Buralar karışacak.
Oluyor? Oha, aynısı amına koyayım. Çok iyi. Çok iyi. Oha.
In your head, in your head.
<laughs>
Sabah kalktım. Bugün yine çok geç kaldım.
Mehmet abi.
Bir aşkı çok zor sandı bize sorsan.
Abi Şükrü'nün şu tişörtü ya. Çok iyi değil mi?
Sandı bize sorsan.
Oha. Burçay.
Ben çok süperim. Seni hemen sikerim.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Eylül aynısı olmuş. Yani Kaan hadi okey de Eylül aynısı olmuş.
I'm so mükemmel.
Güzel benim karınca çiftliğim ve durma sen de at bir adım, bu ev fazla egzotik gel.
Karınca. Sırtında da karıncalar var değil mi? <laughs> Benzememiş. En benzemeyen olsan. Oha, Kübra da baya benziyor. Oha.
The following contest is scheduled for one fall, making his way to the ring.
Swaggy var. Naz da benzememiş ya. Gözde de pek benzememiş. Yok, benzemiş Gözde biraz daha.
Toplandı JTG'nin altında Ferit Kemal ve
Amına koyayım. Kendini direkt koymuş oyuna ya. Bu green screen falan mı abi?
Şükrü jüri koltuğunda.
<laughs>
Başlıyoruz.
Uçtuğu gibi konuyor. Yerden yere.
This is all. I think this is the tear the features.
Bacak omuza.
Deliberately put someone in.
Soner üçünü birini aldı.
Ne oluyor?
Watch over and over again.
<laughs>
The impact.
Tuna çok benzemiş ya. Kemal'e bak.
Created equal, Michael.
Kobrasını çıkarıyor.
A very decisive victory here tonight. Bell finally rang to end this.
Abi çok iyi. Çok iyi. Çok çok iyi. Efsane Soner, eline sağlık abi. <laughs> Çok iyi yapılmış ya. Efsane. Arteli 11. ayın kutlu olsun. Turşucu.